Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Doors'un ikincisini çekiyoruz. Yanımda arkadaşlarım var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Hemen şuraya girelim. Ben yine bir şey almayacağım ve umarım şanslı oluruz.
Evet.
Şok şok şok. Neyse. Yükleniyor. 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 Ne kadar abarttım ben. <laughs> Yükleniyor alt tarafı. Hiçbir şey yok.
Bir şey alalım mı?
İstiyorsanız alın. Ben almadım.
Aslı?
Lan.
Asıl siyah adam olmuş arkadaşlar. Bakın şuradaki kişi Asrın ve siyah adam olmuş Asrın.
Abi siyah adam oldum.
<laughs>
Aslı gerçek tip Aslı.
Oha, ne oluyor duvarlara?
<laughs>
Duvarlara ne oluyor?
Arkadaşlar herhalde Seek beni çok seviyor.
Evet, herhalde siz.
Abi. Lan. Benim canım niye gitti?
Aa. Ne oluyor?
Benim canım şu an çeyrek.
Ne?
Yemin ederim. Ve bana aa diye bir ses geldi. <laughs>
Ya ne oluyor?
Ya canım azaldı abi. Abi ben Ayşe bakıyormuş gibi canım azalıyor. Ya ne oluyor arkadaşlar? Ha sonunda.
Ne oluyor?
Oh be. Dikkatli olalım, benim canım çeyrek.
Tamamdır.
Sana yara bandı çıkartalım.
Arkadaşlar bugünlük siyah adam olarak hayatıma devam.
Arkadaşlar bakın, Aslı'nın hikayesini anlatıyorum. Aslı'nın böyle Doors'a girince bir an bir illüzyon gördü. Seek vardı. Sonra da kendini böyle buldu.
Evet.
Siyah lamba.
İnşallah yarına düzelir bu.
Ve inşallah Seek onu hızlıca gelip onu bir yere götürmez.
Evet, yarın düzelir. Arkadaşlar Elsplash'e Doors modifier'ları için çok teşekkür ediyoruz. 100 milyar kat trilyar yılın sonu bir güncelleme getirdi. Değil mi?
Aynen.
Çakmak aldınız mı?
Ya inşallah yanlış kapı yoktu.
Çakmak aldınız mı?
Ya en gıcık olduğum yer. Bir sürü kapı.
Ne?
Göremiyorum önümü. Neredesiniz?
Screech geldi.
Allah'ım kime geldi o?
Burada bir Kemal var.
Ya ne oluyor?
Burada bir kedi var.
Kedi mi?
Burada bir... Aa arkadaşlar ben burada kamufle olabiliyorum. Beni kimse görmüyor.
Evet görmüyoruz aslında gerçekten.
Ya Screech geldi.
Ama bir tane pıs var.
Ne ki?
Pıs.
O Screech, Screech.
Pıs. Pıs.
Ya ben yatağın altında bekleyeceğim. Yatak bulabilirsem.
Yatağın niye altında benim?
Ya haydi gelir Kemo haydi.
Gelmesin <laughs> diye.
Ben şu an bir köşeye durmuş bekliyorum sanırım.
Bana pis gelirse ölürüm.
Abi şu kapı nerede?
Bana şu an pis gelirse ölürüm.
Bak o zaman.
Ya mavi ışıklar ne zaman açılacak?
Arkadaşlar videoyu kesiyoruz çünkü çok uzun sürer bu gidişle.
Evet.
Arkadaşlar aslında biz bir şapşalız çünkü tam şu masadaydı anahtar ve benim elim bug'da kaldı.
Bana bir tane daha gelirse ölürüm.
Ve tekrar videoyu kesiyorum.
Ve neden şu ana kadar rush gelmedi?
Ve tekrar videoyu kesiyorum. Arkadaşlar rush geldi bir kere o kadar ve video kesildi. Bir kere daha rush ve video kesildi.
Sik gözü.
Arkadaşlar Seek gözü lambanın içine çıkmış ve bu komik
Ama çok garip bir yerde.
Sik gözü lambanın içinde.
görüntüyü bir fotoğrafa çekeceğim.
Ya şu karanlık odalardan nefret ediyorum biliyor musun?
Screech! Screech neredesin? Ya nefret ediyorum şu odalardan. Dur şurada delikte. Bir şey yok. Dur.
Bu benim olsun lütfen.
Bu Kemal'in olsun.
Senin olsun. Ama bana bir çakmak.
Tamam o çakmak. 31 31.
Arkadaşlar siz o kelimeyi sakın etmeyin. Çok ayıp bir şey. Sakın 31
Arkadaşlar ben sizin yanınızda duracağım çünkü benim çakmam ve canım çok az.
sakın 31 demeyin ve videoyu kesiyorum. Ya da kesmiyorum çünkü CK geldi.
Bir tane daha yara bandı var.
Hadi geçin, ben CK şey yapacağım.
O.
Aslı sen geç.
Siyah adam geçsin. Yok, siyah adam CK'nin yanına gelsin.
Bu sihir değil ya. Evet, değil değil.
Neyse boş ver.
Anam sihirmiş.
Arkadaşlar bu bug'ı bilmeyenler varsa Seek böyle bir şey yapabiliyor.
Kilometrenin üstüne çıkıyor.
Au.
Lan. Lan.
Ama sonra ölmüyorsunuz. Arkadaşlar umarım.
Unutmuşum. Sihir kanka beni sev.
Orta.
Ben senin gibiyim.
Orta orta. Orta. Sol sol.
Sol.
Elleri biliyorsunuz.
Ellere geldim. Şu an ben acılara yürüyorum ve korkmuyorum.
<laughs> Acılara yürüyor kor.
O ve tekmeleme kapıyı.
Tamam arkadaşlar, Seek bitti ve video tekrar kesildi. Arkadaşlar şöyle oldu. Rush geldi ama göstermedik.
Arkadaşlar bir dakika bekle şunu bir şey yapacağım.
Evet arkadaşlar bug oluyor bana. Bakın şimdi zıplıyorum. Bakın arkadaşlar zıplıyorum. Gördünüz mü? Sonra da buraya çıkıyorum.
Oha.
Bu bir bug. Sadece bana özel bir bug. Bu bana hep oluyor.
Arkadaşlar burada bir dolap var. Bir dakika içine bakacağım. Oha.
Araç.
<laughs> O kadar zor mu?
Arkadaşlar hayırlı ve uğurlu olsun.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar burası güzel.
Arkadaşlar figürde kesiyorum çünkü çok şey oluyor. Ne oluyor bilmiyorum ama yine de kesmek istedim.
Eylül.
Ve uzun sürer video. Evet
Arkadaşlar gelebiliyor buraya.
arkadaşlar şimdi şifreyi çözeceğiz. Çözüyor musun Kemal?
Dur çözeceğim. Siz bana söyleyin.
Büyük bir...
Asım sen bana söyle.
Dur. Söylüyorum. Daire 2.
Hayır, 6 durun, 6 6 1
6, 1, 0,
0 3
3.
Ben çözmekte çok kötüyüm.
ve kare yok. Kare yok.
Ama bazen iyi çözüyorum.
Kare yok. Neyse
Geliyor.
onu da atarsın artık. Neyse ben videoyu kes. Arkadaşlar figürü de başarıyla geçtik. Oje.
Oo.
Oye.
Kaç alacak para yetiyor mu?
Yok oye.
Ben kurucu fix zama girmiş.
Haça yetmiyor benim param.
Benim de.
İskelete yetiyor ama. İskeleti alacağım ben.
Ben de maymuncuk alacağım. Ha, maymuncuk bir almış.
Belki Rooms'a gideriz.
Ben bir tane çakmak aldım sadece.
Tamam o zaman videoyu tekrar kestim.
Kurucu fix zama girmiş ya.
Artık.
Arkadaşlar bir sıkıntı oldu ve Lamborghini'nin ölüsünü şurada görebilirsiniz. Yani aslında öldü. Video... Ah! Ah! Bunun olmasından bıktım ve video kesildi. Arkadaşlar şimdi iskelet...
Ben oraya kadar gelebilseydim zaten canım dolacaktı.
Evet aslında öldü. İskeletor anahtara geldiğimiz cucucu için iskelet anahtar yani. Buraya açıcıcı.
Oh.
Zengin oldum. Dünya kadar zengin oldum.
Bu bitki çok cici bir bitki.
Arkadaşlar size bir bug göstereceğim. Kemal bunu yapamamıştın. Bak buradan yatağa girersen ve çıkarsan şu oluyor.
Kemal sesim geliyor mu?
Evet, oldu.
Geliyor. Burada da uçuyoruz.
Evet arkadaşlar burada da
Arkadaşlar videoyu tekrar kestim. Arkadaşlar ikincisi iki de keseceğim çünkü biraz fazla bıraktım.
Ama şimdi. Daha demin
Arkadaşlar Kemal az daha ölüyordu ama yapmayı becerdik. Arkadaşlar o bug'ı bir kere daha yapmak istiyorsanız orada da değil, böyle girip böyle çıkacaksınız böyle.
Kemal böyle giderse ikinci figüre geleceksiniz.
Sonra da hop oluyor bazenleri. Kemal'e olmuştu, ben yapmıştım.
Kemal kaçıncı kapıdasınız?
biz mi?
Evet.
Arkadaşlar ambush geliyor.
Ambush Kemo ambush.
Biliyorum. Arkadaşlar 100'e geldik ve kes. Arkadaşlar çok uzun bir uğraşmamdan sonra şöyle bir şey oldu. Figürü yaktık arkadaşlar. Yaktık. Kemal maalesef ki hayatına son verdi. Hile oldu bir tane. O yüzden oldu.
Mesut'o yaptın. Mesut'o.
1 1 8 4 5 5 bu kadar.
Tamam şey yapıyor şeyi.
9 6 9 6 5 9 6 5 4 9 6 5 4 8 9 6 5 4 8.
Mario hayır. Figür camdan aşağı atladı hop gidip diye.
Tamam. 9 2 2 5 1 2 5 2 5 1 4 7 5
Mesut'o niye duruyorsun?
Evet arkadaşlar Mete bizim son şans.
1 4 7
Mesut'o neden duruyorsun?
8 1. Çünkü asansör gücünü yapıyorum. 8 de değil. Herhalde 10.
Hadi Mete.
Kemo. Hı.
10 açık 10 açık.
Sesin geliyor mu?
Yaptım yaptım yaptım. Bitti bitti artık. Bir şey yok. Bir şey yok, bitti bitti.
Girdi girdi.
Bitti. Bitti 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 bitti.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir videomuz daha bitti. Video bu kadardı. Komik çıkış yapamayacağım. Bay bay.